Evet sayın Ordulu traktörcü meslektaşlarım. Yeni aldığımız zere tomruk çekici makineyi herkes merak ediyordu. Size şu anki ormanda performansını çekmekteyim. Tahmini iki ton civarındaki bir gürgen ağacımızı çekiyoruz şu anda. Evet, uzaktan kumanda sistemiyle operatörümüz her türlü tehlikeye karşı her şeyi orada yerinde görerek kendini yönlendirebiliyor. Traktördeki şoförümüz sadece müzik dinlemekle yetiniyor. Makineyi de bir de yanından size tarif etmek istiyorum. Evet, operatör yok içinde. Makineyi çalıştırıyorsunuz. Uzaktan kumanda. Kendinden sargı sistemi. Yakından böyle çekiyorum. on iki ton çekme gücüne sahip makine on iki tondan ağacın kafası herhangi bir yere takıldığı zaman da kendini otomatik durduruyor. Operatör halat çevirmesi sayesinde kendini kurtarabiliyor ağaç. iki ton civarındaki gürgen ağacı şu anda. Traktör bu şekilde çalışır konumda.